Sully bak şimdi bak. Beni takip et, ses çıkarma. Ananı Sully geri kaç. Sully ses çıkar Sully.
Hadi seksi şey, zıpla.
<laughs>
Harika bir kıçın var Sully.
Oha oha. Oh. Ah. Sully ah. Oh. Oh. Oh ya. Sully dövüyorlar beni.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bak Sully gördün mü? Sonunda kimse görmeden gizlice adam öldürebildim. Kurabiye canavarı videosu başlıyor. Nam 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 oh nam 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 oh nam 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 nam. Ha. İyi seyirler. Kurabiyeciğimden merhaba, ben Berkan. Uncharted 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son İstanbul'da Topkapı Sarayı'nda Marco Polo'nun lambasını çalmak için müzeye giriş yaptık. Fakat Chloe ile Flynn'i satacaktık. İşler tersine döndü. Flynn bizi sattı. Belki de Chloe ile Flynn birlikte beni sattılar. Bilmiyorum. Birisi birisini sattı. Şu anda başıma kötü şeyler gelecek gibi hissediyorum. Adam gitti, alarmı çalıştırdı, etrafa ateş açtı. Bütün gardiyanlar peşime toplandı. Şu anda gözüme lazer tutup kör edip beni öldürmeye çalışıyorlar. Neyse başlayalım.
Lanet olsun Flynn.
Ha, gözüme lazer mi tutacaksın? Al sana. Ananı headshot çekecek.
Hayır, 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 hayır.
Ananı avradın. Lan silahı kırdılar.
Şimdi sıçtık.
Oha oğlum, bunlar nasıl gardiyan lan? FBI open up. Adam gitti silahı vurdu.
Düşün Nate, düşün.
Lan nereden kaçacağız? Allah Allah, lam lam.
Hah, işte burası.
Ey salaklar. Kapağı da tam kapatamamışlar. Evet gidiyoruz bakalım nereden kaçacağız.
Evet, burada, burada.
Adamlar lağıma geldi lan beni takip. Bu ne oğlum?
Kafanı kullan Nate, kafanı kullan.
Lağımda bile adam var. Headshot çekecekler.
Gidiyoruz. O burada. Gidiyoruz. Merdivene ulaşmalıyım.
Yukarıda mı?
Köşeye sıkıştırın. O yöne kaçtı. Onu görüyorum. Onu köşeye sıkıştırın.
Nasıl görüyor oğlum, buradayım ben.
Onu görüyorum.
Ben niye görmüyorum duvar?
Öldürmek için ateş edin. Öldürmek için ateş edin.
Bunlar kafayı yemiş, kaçalım biz. Yukarıda görüyorum onu diyor. Duvardan mı görüyor? Ben yukarıda değilim. Lağımın içindeyim anasını satayım. Daha ne kadar yukarıda olabilirim?
Elveda salaklar.
Yukarıda, aşağıda ateş edin.
Ananı avradını. Adamlar Kanaşnikovlarla geldiler ya.
Ufak bir ayrıntıyı atladın değil mi ortak? Ne? Kabul et hadi dahi çocuk. Oyuna geldin.
3 ay geçmiş.
Öyle mi dersin? Hey hey hey, hıyar herif, gösterimi berbat ediyorsun.
Aman çok üzüldüm.
Yaşlı bunak Sully.
Sully!
Seni bir dakika yalnız bırakmaya gelmiyor.
Oh dostum, seni gördüğüme çok sevindim.
Nasılsın evlat?
Gayet iyiyim, sorun yok.
Bu arada birkaç kişiye para yedirdim. Senin para suyunu çekti. Benimkinin de büyük bir kısmı. <laughs> Öf, leş gibi kokuyorsun.
Şu Pro'nun yanında hafif kalır bence.
Evet.
Beni nasıl buldun?
Eski bir dostun benden yardım istedi.
Eski bir dostun mu?
Merhaba Nate.
Aa, hayır, hayır.
Dur biraz evlat.
Şunu dışarı at, kapıyı kapat, burada daha güvendeyiz.
Bir dakika sabreder misin? Kızı bir dinle.
Teşekkür ederim Victor.
Kusura bakma Sully ama karakter analizinde iyi sayılmazsın. Özellikle de kadınlar konusunda.
Tamam kabul. Öyle olsun.
Bu ne ya?
Oh, hayır, o kadar da kötü değil. Baksana, kendime ait bir kovam var.
Kovaya sıçıyoruz.
Bundan önceki hücreyi 8 kişi paylaşmıştı.
Beni dinle Nate.
Beni ziyaret ettiğin için teşekkür ederim. Ama sen ve Flynn kalleşlik etmemiş olsaydınız 3 ayımı bu bok çukurunda geçirmeyecektim.
Bekle bir dakika. Nate, dinler misin?
O yüzden kusuruma bakma çünkü kendimi kollarına atmayacağım.
Benim bu olayla ilgim yoktu.
Öyledir.
Sana demiştim. Beni asla dinlemeyecek.
<laughs> Trip attık.
Sıçarım bu işe Nate. Adamlar gemileri buldu.
Borneo'da mı?
Aha.
Evet.
Peki ya Çintemani taşı?
Sen onu nereden biliyorsun?
Bunu Flynn'in kendi başına düşündüğünü mü sanıyorsun?
Tamam, doğru diyorsun. Hayır, onu henüz bulamadılar.
Kim bulamadı?
Flynn ve müşterisi. Lazarevic.
Biliyorsun işte, şu kafadan çatlak. Başından beri birlikte çalışıyorlarmış.
Tamam o zaman. Taşı bulamadılarsa zamanımız var demek. Bizi o kazı alanına götüreceksin. Burunlarının dibinden o hazineyi alıp götüreceğiz.
Bunu tahmin edemezler.
Evet, intikam soğuk yenir.
Ama ilk önce bir duş alıp üzerimizi değiştirseydik.
İşte buna dilek gerçekleştiren mücevher diyorlar. Yani kutsal bir nesne.
Budist kutsal kasesi gibi bir şey mi?
Aynen.
Sağ ol.
Sully, şunu dinle. Şambala Krallığı'nda tüm dünyada bulup bulunabilecek en değerli şey yeter. Bir adamın kucaklayabileceği kadar büyük, en koyu maviden kusursuz ve saf bir safir.
Oo, milyonlar değerinde olmalı.
Hayır, 100 milyonlar. Sen daha fazlası mı var diyorsun?
Çok daha fazlası. Lazarevic Marco Polo'nun günlükleri için çılgın paralar saçtı. Adam yıllardır Çintemani taşının peşinde.
<laughs> Bunun için Flynn'e bel bağladıysa şansının yaver gitmemesi de normal.
Lazarevic'in dosyalarına göz atabilirsem o taşı bulabilirim.
Sakin ol biraz kovboy. Söylemesi kolay tabii. Dosyalar adamın çadırında ve çadırı da kampın orta yerinde bulunuyor. Orası karargahı gibi bir şey. Her yer asker kaynıyor, her yer.
Tamam.
Bu yüzden de işi içeriden bitireceğiz.
Bu Lazarevic kim lan?
Tanıyıp güvendikleri biri yapacak.
Ha, tamam. Lafın nereye gittiğini anladım.
Dikkatlerini dağıtmak için o çadırda 5 dakika kalmamı sağla bana yeter.
Ciddi misin? 5 dakika mı? Harika, sütyenimi çıkarmam gerekmeyecek.
Chloe, benim aklımdaki daha çok bir patlamaydı.
Bu kızlar da hep aklı başka yere gidiyor.
Ha öyle. Ayarlanabilir tabii.
Var mısın?
Aha, ne demek? Senden önce varım hem de.
Borneo.
Chloe, bizi duyuyor musun?
Gayet net.
Yaklaşıyoruz.
Yine geldik ormanlara Bunak Sully ile. Heh, eski günlere döndük.
Pekala. Kampın tüm çevresine patlayıcılar yerleştirdim. Tek yapacağınız onları kurmak.
Bölüm 3 Borneo.
İlkinin tam önünüzde olması gerek.
Oğlum patlayıcıları yerleştirdiysen niye kurmadın anlamadım ki. Tuşa basmaya mı üşendin? Sully özlemişsindir ormanda yine sen ve ben birlikte yapayalnız. Benim boyum niye böyle duruyor? Bak burada bir şey parlıyor.
İşte burada.
Sizin için fünyeyi de bıraktım.
Aha. Hadi bakalım.
Zeka küpü Chloe. Sen bunu buraya bıraktın ya askerler görse başkası alsa.
Pekala. İlki hazır. Sakın düğmeye dokunma.
Buna mı?
Bu adam iyice yaşlanıyor. Esprileri de kötüleşmeye başladı.
Patlayıcıların tamamını yerleştirdiğinizde fünyeye basın ve gösteri başlasın.
Onlara neyin çarptığını anlayamayacaklar.
Ne oluyor lan? Nereye gidiyor?
Dikkatli olun. Lazarevic dört bir yana adamlarını yerleştirmiş durumda.
Aha papağan.
Bir gözün devriyelerde olsun.
Vay be. Manzaraya bak be. Yine geldik ormana.
Ah, kiliseye girmiş hayat kadını gibi terliyorum.
Kiliseye hayat kadını mı götürdün?
Sakıncası mı var?
Allah'ım yarabbim ya. Ne oluyor lan?
Hey, dikkatli ol. Yukarıdalar.
Hani yukarıda?
Sizi görmelerine izin vermeyin.
Şu herifin icabına bakalım.
Oğlum yukarıda papağan var.
Sessizce.
Ya çevrede bir yanlışlık mı var? Yukarıda niye diyor? İleride adamlar var demesi lazım ki yukarıda adamlar var diyor. Öbür gardiyanlar da adamı görüyorum yukarıda diyor. Yukarısı bak bura. Aa, yukarıda kimse yok. Gördün mü? Kuşlar, böcekler, dallar var. Adam yanıma geldi.
Hayda, hadi iyi geceler. Uncharted 1'de combo yaptığımızda daha fazla mermi veriyordu. Bunda gizlice adam öldürdüğümüzde daha fazla mermi veriyor.
Aynen öyle.
Bu kadar mıydı? Aha.
Bu yerden nefret ediyorum. Yemin ederim ayağım bir aydır kurumadı.
Lazarevic böyle şikayet ettiğini duymasın sakın.
Oğlum hepinizi gizlice indireyim de gör. Ninja.
Sizce dedim.
Aha sessizce anasını sattım. Çok sessizim şu anda. Yine girdik action'a, hadi bakalım. Oha. Ne oluyor lan? Yukarıdan adam balıklama takla atarak atlıyor aşağı. Lan bomba. Oğlum sakin olun. Herkes bir yerlerden bir yerlere takla atıyor. Çok Rambo filmi izlemiş bunlar.
Sanki sallanarak karşıya geçebiliriz.
<laughs> Belki sen geçebilirsin.
Pekala, sıkı dur büyük baba. Başka bir yol arayacağım.
Ben hep ileriden gidiyorum. Yine Salih'e yol açıyorum. Her zamanki ben işte. Al kütük üstüne çıkarsın. İtmedi. Yok artık kütüğü itmiyor. Bunu mu itiyor?
Dikkat!
Dikkat kafan yarılmasın.
Ah, mükemmel. Sağ ol evlat.
Bir şey değil.
Bu taraftan.
Nate, şu anda birinci kazı alanına yaklaşıyor olmanız lazım.
Dönmüş olmaları gerekir.
Aha.
Siktir, bizi fark ettiler.
Oğlum ne ara fark ettiler? Bir şey yapmadım ki.
Kampa haber vermelerine izin verin.
Acıkmış olmalı.
Bu kadar mıydı? Salih gelebilirsin Salih. Hepsini öldürdüm. Dert etme. Problem yok.
İlk kampa yaklaşıyor olmalısınız. Oraya 4 tane daha patlayıcı yerleştirdim.
O nasıl bir tırmanma taktiği?
Ancak onları kurmadan önce mekanı temizlemeniz gerekecek.
Buralarda hiçbir şey yok. O ne zaman vazgeçecek?
Hayda. Adamların mekanına geldik Salih.
İşte kamp.
Kimden söz ettiğini unutma.
Hazır mısın? Yapalım şu işi.
Enkazların hepsini taradık. Başka ne bulmayı umuyor?
Salih bak şimdi bak. Beni takip et. Ses çıkarma.
Lazarevic böyle konuştuğunu duymasın sakın.
Ses çıkarma, tamam mı?
Ananı Salih geri kaç.
İşgalci!
Salih ses çıkar Salih. Salih bir şey yap.
Mermisi kalmadı.
Of. Bir şey olmadı gerçi ama.
Pekala.
Lan.
İşte.
Of. Ortalığın anasını belledim yine her zamanki gibi havaya uçuruyorum her yeri. Temiz burası. Aha aldım maglonumu.
Tam ihtiyacım olan şey.
Lan.
Hemen eğil.
Ayda. Dört yandan ateş ediyorlar ha. Gel gel. Bay bay. Gel gel. Bay bay. Ayda bir kurşun gitti. Bomba attı. Adam pompayla dibimize girdi. Salih bir şey yap. Üstünü çıkar, şov yap. Dikkatlerini dağıt. Ananı avradını bomba attı. Kaçsana. Lan ne oldu? Tabanca alayım derken pompalı aldım. Pompalı alayım derken. Ya kafanı yararlar böyle.
Pekala. O patlayıcıları da bulup kurmamız gerek.
Ben anlamadım ki bu patlayıcıları etrafa koymuş Chloe. Niye kurmamış ama? Nerede patlayıcı? Ha yeşil bir şey parlıyor orada.
Hala kurmamız gereken 3 patlayıcı var.
Aferin. Demek ki saymayı biliyor musun? Nerede ama 3 tane patlayıcı? Ha bir tane de burada.
Geriye 2 tane kalmış olmalı.
Lan anladık tamam, Allah Allah, biz de sayabiliyoruz. Şimdi de bir tane kalacak.
Pekala, bir tane daha. Sonra gidiyoruz.
Yemin et. Nerede bir tane? Ha bak orada bir şey parlıyor burada. Lan yerde mermi var.
Tamam, hepsi burada. Şimdi Bay Lazarevic'i bir ziyaret edelim.
Lazarevic'i ziyaret edelim. O nasıl bir isim oğlum? Lazarevic. Lazanya der gibi.
Uzanamıyorum. Buraya gel. Seni yukarı kaldırayım. Hadi seksi şey zıpla.
<laughs>
Harika bir kıçın var Sully.
Oha oha! Çocuklar izliyor.
Hadi bak kornayı.
Ne yapıyorsunuz lan?
Tamam.
Oo, bu gemileri bu kadar içeri sürükleyebildiğine göre esaslı bir tsunami olmalı.
Adamların cipleri var lan. Cipi alıp kaçalım. Bak burada bir şey parlıyor. O mermi var mı diyecektim de bende bayağı mermi varmış. Lan şimdi çadırlardan birisi çıkmadan biz gidelim.
Sıçayım, pompa yine nanayı yedi.
Ah, bu lanet şey sürekli bozulup duruyor.
Hadi şunu hemen tamir edip basıp gidelim buradan.
Bak, silahlı değiller.
Ha, sayıları da fazla değil. Neyi bekliyoruz ki? Haklayabiliriz bu herifleri.
Bilmiyorum Salih, belki...
Al hakladık. Lan oğlum o kadar mermi toplamıştım ya.
Siktir.
Lan tamam tabancam düştü de taram. Oh! Ah! Salih! Ah! Oh! Oh! Oh ya! Salih dövüyorlar beni. Salih bir şey yap kafasına. Ananı satayım Salih. Oğlum bu hareketleri Kung Fu hocamdan öğrenmiştim bak. Siyah kuşaktım. Yani siyah ben boyamıştım ama olsun.
Bir el atsaydın hiç fena olmazdı.
Ya iyi idare ediyordu. Al sana bir tane daha.
Salih bütün adamları bana göndereceksin. Dövsene bir iki tane. Ne haber koca oğlan? Hadi kapışak. Ah! Ah! Ananı. Oha! Adama hiçbir şey olmadı ki lan, kafası düşmedi bile.
Bu kadar havailik yeter evlat. Hadi yapacak işimiz var.
Hava iyilik de ne demek?
Havailik mi?
Hortumu takip etse kampı bulur muyuz sence, ne dersin?
Sen peşinden gideceğin şeyi iyi bilirsin. Tıpkı Montreal'deki gibi ha.
O olayı hiç unutmayacaksın değil mi?
Bölüm 4. Kazı. Hortumu takip ediyoruz.
Sanırım ileride kampı gördüm. Eğil, eğil.
Hazır mısın?
Hayır hayır, bekle. Bir saniye.
Sakin ol, dur da etrafı bir bakalım. Aa, Chloe orada.
3 ay geçti ve sen bir şey bulamadın.
Hayır hayır, bir dakika. Daha her yere bakmadık.
Komutanım.
Keltoş Lazarevic.
Bu Lazarevic olmalı.
Bu adam 5 numaralı alandan eser çalarken yakalandı.
Bana bu şey için mi ihanet edecektin?
Hayır, hayır, sonra açıklayabilirim.
Hayır, gerek yok, gerek yok.
Adam manyak çıktı lan. Bıçakladı kendi adamını.
Etrafım hainler ve ahmaklarla çevrili.
Bu herifin gününü harbiden berbat etmeye ne dersin?
Yap hadi.
Dağılın! Çevreyi araştırın. Hadi!
Şimdi bu salaklar orayı araştırırken biz de buraya gelip
Tamam, hepsi senin evlat. Seni buradan korurum.
şey yapacağız. Oha, o silahı nereden buldun?
Aptalın teki buraya dürbünlü tüfek bırakmış.
<laughs>
Dikkatli ol Nate. Anlaşılan geriye birkaç nöbetçi bırakmışlar. Pekala evlat, gösteri zamanı.
Hadi bakalım. Silahım yok ama şu arkadaş bana silahını verirse neden olmasın? Oğlum yakalasana, niye yakalamıyorsun? Gerçi silah gerek yok. Ben hepsini şimdi gizlice halledeceğim, bekle.
Yeterli para vermiyor.
Kapa çeneni, şikayet etmenden usandım.
Bak bu iki.
Aynen öyle.
Adamlarla saymayı öğreniyoruz. Bak şimdi. Burada bana bakan biri var. Kenarda kaldım. Bir dakika, çok gizli olacağım. Dın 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 dın.
Aynen öyle.
O salak nasıl görmedi lan? Dın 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 dın.
Aynen öyle.
Bitti mi? Bak Salih, gördün mü? Yani bunu yapabilmek için 2 oyun beklemem gerekti ama sonunda kimse görmeden gizlice adam öldürebildim yani.
Bu Lazarevic denilen herif hiç boş durmuyormuş Sully. Buradakileri bir görmelisin. Şambala'yı bulmak için yapılan her seferin belgesi var. Ta 1600'lü yıllara kadar.
Peki ya Marco Polo'nun günlükleri?
İşte buradalar.
Elini çabuk tut evlat. Fazla vaktin yok.
Tamam. Şambala yolculuğundaki engelleri aşması için hak eden hacıya altından bir bilet bahşedilir.
Hacı.
Hı.
Özel bir anlamı mı var?
Beni aşıyor. Dur biraz. Şunu dinle. Sefer arkadaşlarımı kendi kaderlerine terk etmek benim için büyük üzüntüydü. Şambala'dan aldığımız korkunç yükün buyurduğu bir kaderdi bu.
Tsunami'nin bir çeşit ilahi intikam olduğunu düşünmüşler.
Bekle bir dakika. Lanet olsun Salih. Çintemani taşının burada olduğunu sanmam.
Ne?
Şunu bir dinle. Çintemani taşını o kutsal mabetten çıkartmaktansa bizzat Kubilay Han'ın gazabına uğramayı tercih ederdim. Marco Polo taşı hiç almamış.
O zaman bahsettiği şu korkunç yük nedir?
Bilmiyorum.
Madem taş burada değil, o zaman Lazarevic'in aradığı zımbırtı ne?
Şambala.
Burada Borneo'da mı? Sence hedef alanı biraz geniş değil mi?
Marco Polo'nun izini geri sürmeye çalışıyor olmalı. Sondan Şambala'ya doğru.
İyi de neden?
Çünkü o taş hala orada. Chloe, konuşabiliyor musun?
Bekle. Evet, dinliyorum.
Yaptıkları kazılarda ceset ya da herhangi bir insan kalıntısı buldular mı?
Hayır, bildiğim kadarıyla yoktu. Niye ki?
Burada 600'den fazla gemi kazası oldu ve hiç ceset yok. Sizce de tuhaf değil mi?
O halde onca adam nereye gitti?
Tsunami vursaydı nereye giderdin?
Yüksek bir yere tabii ki.
Çok doğru. O dağa gidersek Marco'nun dostlarını bulabiliriz. Chloe, bizimle buluşabilir misin?
Yola çıktım bile.
Harika.
Olamaz Nate, oradan çıkman gerek.
Bir dakika daha Sully.
Bir dakika falan yok.
Bu da ne? Hepsi ölmüş.
Ah, şimdi sıçtım.
<laughs> Adamları gördüler.
Yerde kal evlat, ben seni korurum.
El bombaları.
Burada bir ceset buldum.
Tesadüfün de böylesi.
Oha, burası el bombası dolu. Neyse, burada bitirelim. Tam action içerisinde, hep action'ın yerinde bitiriyoruz biz de. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla Uncharted 2 videosu gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zil var ya, o zil tuşuna basın yani. O videoları yayınlamadan önce Instagram sayfamdan teaser olarak paylaşıyorum. Instagram sayfamı da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.